Dengesini kaybetti, balkondan yere çakıldı. Antalya'da ailesiyle tatil yapan gencin ölümden döndüğü o anları güvenlik kameraları kaydetti.
Pansiyonun balkonundan marketin içine düştü. Yürekler ağza geldi.
Daha kötüsü de olabilirdi. Kafasının üzerine de düşebilirdi.
Antalya'da ailesiyle tatil yapan genç mandal almak için pansiyonun balkonuna çıkmıştı. Dengesini kaybeden genç tenteyi delip alttaki markete düştü.
Beni aradılar. Çatıdan biri düştü dükkanın içerisine diye. Şükür olsun çocuğa bir şey olmamış. Allah korumuş.
Gürültüyü duyanlar hemen yardıma koştu. Sağlık ekiplerini aradılar. Ambulansla hastaneye kaldırılan gencin sağlık durumu iyi.